Ev fiyatlarından söz edeceğiz. Fiyatlar yükselişte. Bu yükselişe kiralar da ayak uydurunca büyük şehirlerde kiralık ev bulmak çok zorlaştı. Piyasanın yükseldiğini gören fırsatçı ev sahipleri de kiracıları çıkarmak için bahane üstüne bahane arıyor bugünlerde. Anadolu'da yaşayanlar için kulağa gerçekçi gelmeyebilir ama İstanbul'da iki artı bir evlerin kirası bile üç bin liraya yaklaştı. Merkezi semtlerde ise kiralar beş altı bin lira civarında. Evlilik hazırlığı yapanlar tabii kara kara düşünüyor. Üniversitelerin de yüz yüze eğitime döneceğini düşündüğümüzde talebin daha da artması kaçınılmaz gibi.
Kiralık ev fiyatlarında e, müthiş oranda bir artış var.
Öncesinde iki buçuk üç bin lira civarında olan daireler şu anda beş altı bin lira üzerinden alıcı buluyor.
Fırsatçılık, başka bir şey değil yani dediğin.
Fırsatçıların son bahanesi kentsel dönüşüm ve pandemi oldu. Özellikle İstanbul'da kiralık ev bakanlar uygun ev bulamaz hale geldi.
Yani mesela ben bir sene, yani altı ay önce falan taşındım buraya. Yani bin yedi yüz elli lira kiraya tuttum evi. Ama şu an mesela bir artı bir burada iki buçuktan, yani iki buçuk, üç.
Şimdilerde kiralık ev arayanlar kara kara ne yapacağını düşünüyor. Öyle ki kiralık evlerin fiyatları aldı başını gitti. Önceden iki artı bir evlerin fiyatları bin beş yüz ila iki bin lira arasında değişirken şimdilerde üç bin dört bin arasında gidip geliyor.
Hemen hemen iki katı diyebiliriz. İki buçuğa verdiğimiz eşyalı daire bir artı sıfır stüdyo e, yeni binada bu sene e, üç buçuk.
Kira oranları en çok merkezi semtlerde arttı.
Özellikle Beşiktaş, Kadıköy, e, aynı zamanda Bahçelievler.
Beşiktaş, Şişli, Mecidiyeköy.
Size şöyle bir daire gösterelim. Beşiktaş'ta yine kiralık daire iki artı bir ve seksen beş metrekare. Şu anda kira bedeli üç bin iki yüz lira. Yalnız sadece üç dört ay öncesine kadar bu dairenin kira bedeli iki bin ila iki bin beş yüz arasında değişiyordu. Peki ev kiraları neden bu kadar arttı?
Kentsel dönüşümünde tabii ki etkisi var söylediğiniz gibi. Çünkü e, yıkılan binaların yapımının aynı zamanda uzun sürmesi, belediyelerle olan anlaşmazlıklar.
Pandemi kaynaklı olarak e, daha çok arttı fiyat, kiralık fiyatları. Bu maalesef ülkemizde bir fırsata e, çevrildi diyebiliriz.
Üniversitelerin kampüsleri falan var. O yüzden biraz kiralar da yüksek oluyor burada. Mesela işte e, dükkan sahibi depozito istedi. Bir kira depozito istiyor. E, bir kira peşin istiyor önden. Emlakçı bir kira bedeli alıyor.
Bir kira verdim. Üç buçuk, yani beş, altı bin lira yakın para verdim yani emlakçıyla beraber.
Yani daha evi almadan aslında ödemeler fazladan mı başlıyor?
Tabii tabii, yani girmeden önce bir yani beş bin liradan fazla gözden çıkarmanız gerekiyor yani.
Evlerin kira fiyatlarını yükselten ev sahiplerinin yanı sıra bir de öğrenciye, bekara ev yok diyen ev sahiplerinin sayısında da artış oldu.
Evet, çoğaldı çünkü e, şimdi tabii insanlar e, kendini, yani evini kiraya verirken e, kendini belli bir güvenceye almak istiyor.